Ya sizin destek vermiş olduğunuz Kemal Kılıçdaroğlu bu ipneliği vaat olarak size sunmadı mı be kardeşim? Her zaman söylediğim gibi ben takipçilerine önem veren birisiyim. Onların talebi benim için talimattır. Her talep değil ha, bunu dedim diye kurban olayım, abartmayın. Geçen hafta bana yazmıştınız. Mehmet Bey, Türkiye'nin en ciddi konusu ekonomik sıkıntılardır. Siz onun üzerine de biraz konuşun. Vallahi de billahi de aynen size katılıyorum. Bunun üzerine daha önce 10 tane video çektim. 10 videoda çeksem doymam. Çünkü bu sıkıntıyı iliklerine kadar hissedenlerle aynı saftayım. Daha önceki bir videomda da söylemiştim. Bizim bir günlük gündemimizde Norveç gibi bir ülke bir sene idare eder ya. Bizdeki gündem bir balon gibi. Hop şişiriyorlar, havalanıyor. Birisi geliyor, bir toplu iğne batırıyor. O gündemi patlatıyor, yeni bir balon şişirip havalandırıyor. Bizler bundan dolayı gerçek gündemle ilgili ağzımızı oynatamıyoruz. 3 gün önce söz verdim, ekonomi üzerine konuşacağız. O 3 gün içerisinde bu ülkede neler oldu neler. Gerçi bana göre olan hiçbir şey yok da insanlar bu konunun üzerine odaklanınca bizim muhabbet gümbürtüye gidiyor. Benim derdim o. Kimin gündemi ne olursa olsun. Ancak milletin tek derdi var, ekonomik sıkıntı. Bu konuyla alakalı esnafı kan ağlıyor, pazarcısı kan ağlıyor, vatandaşı kan ağlıyor, kiracısı kan ağlıyor, ev sahibi kan ağlıyor, galericisi kan ağlıyor, araç alan kan ağlıyor. Yani ağlamayan kimse yok. Ya Allah billah aşkına bu ülkede bir çayın maliyeti ne ola ki gidiyorsunuz şu kadar bardakta bir çay 6 lira olmuş. O da mahalle aralarındaki bir yerde. Lüks bir semtte o çay 20-30 liraya satılıyor. Hal böyleyken kalkıp bir de asgari ücretle ilgili zammı konuşmuyorlar mı? Yok %40 olacakmış. %140 da olsa faydasız. Bir market arabasının doldurulmasının maliyeti en iyi ihtimalle 2000 lira. 5 ya da 6 kişilik bir aile inanın mutfak masrafı olarak lüks yaşamaması koşuluyla harcayacağı para en iyi ihtimalle söylüyorum 4000 lira. Haftada gidecek olan para 1000 liradır. Onu da dediğim gibi her akşam sofrasında kırmızı et olmayacak. Kırmızı etten vazgeçtim ya. Tavuk eti ya, tavuk eti. Kanadın kilosu olmuş 60 lira ya. Bir kilo kanatla ancak iki kişinin karnı zor bela doyar. O da yanına işte salata, pilav falan koyarsan. Parmak kadar kanat senin karnını doyurmaz ki be kardeşim. İşte dediler ki yaz geldiğinde fiyatlar düşecek. Düşen hiçbir şey yok. Eskiden milletin imdadına mahalle aralarında kurulan pazarlar yetişiyordu. O pazarlar da artık ateş pahası olmuş. Ha pazarcının suçu var mı derseniz onların da suçu yok. Eğri oturup doğru konuşmak lazım. Çünkü onların da artık alım gücü yok. Doğrudur.
Gidip kar ederek o meyveyi sebzeyi alıyor ancak kiralar olmuş 6.000 lira. Artık şunu net bir şekilde söyleyebiliriz. İstanbul'da bir insanın ev sahibi olabilme şansı %0 bile değil. Geçenlerde Cumhurbaşkanımızı yönlendirmişlerdi yine. Devlet bankaları 2 milyon TL'lik kredi sağlayabilir diye bir cümle kullanmıştı. Bu 2 milyon TL'nin aylık ödemesi 25 bin lira. Ben ekran karşısında donup kaldım. Ya Sayın Cumhurbaşkanı bilmiyor mu bu ülkede 25 bin lira maaş alan insanların sayısı parmakla gösteriliyor diye. Aynı evde 3 kişi çalışsa bile öyle bir gelir yok ki. Bu ekonomik sıkıntıların iktidarın yumuşak karnı olduğu konusunda hemfikiriz. Ancak iktidarın elini güçlendiren ahlaksızlar da var. Hani çıkıp ortalıkta dolar 18 lira yapılabilecek bir şey yok diye feryat ediyordunuz. Dolar düştü 15-16 liraya. Niye indirim yapılmadı? Yaz geldi ya, kayısı ağaçtan düşüyor, heder oluyor. Ya onu getirip millete dağıtsanız cüzi bir miktarda, bu insanlar da yiyip içse ne olur yani, ölür müsünüz? Bu düşüncede olan kimse yok. Bırakın bu düşünceyi, defalarca bunun görüntülerini izlettik. Meyveyi, sebzeyi götürüp çöpe atıyorlar. İşte bunlar da iktidarın elini güçlendiriyor. İktidar da dönüp diyor ki har vurup harman savuruyorlar kardeşim, çöpe atıyorlar. Art niyetli olanlar bu fiyatları arttırıyor. Bizim bu konuyla alakalı suçumuz günahımız yok diyerek işin içinden sıyrılıyorlar. Ancak iktidarın bu noktada müdahale etme, cezalandırma, takip konularında zayıf kaldığında söylemek lazım. İşte tüm bunları söyleyemiyoruz. Çünkü garip garip olayları gündeme getiriyorlar. İşte Sedat Peker'in yayınlamış olduğu o video. Kıyamet koptu. Kıyametleri koparan CHP'lilere şöyle bir dönün bakın. Hatta kendilerine sorun ya. Ya sizin destek vermiş olduğunuz Kemal Kılıçdaroğlu bu ipneliği vaat olarak size sunmadı mı be kardeşim? Sırf o adamın İhlas Haber Ajansı ile ismi yan yanadır diye bunlar yapılıyor. Özellikle AK Parti'nin aday adayı olmuş diye bu kıyamet koparılıyor. Ve bu noktada AK Parti'yi bir kere kınıyorum. Etrafımızda bu kadar iple yavşak varken bu tür adayları çatılarının altına almaları lazım. Çünkü onların dilinden ancak bu tür insanlar anlıyor. Neymiş efendim? AK Parti'de aday adaymış. Ulan geri zekalı, zaten AK Parti bunu kabul etmemiş. Adaylığını onaylamamış. Demiş ki ben seni çatımın altına almam. AK Parti'nin amblemiyle yayınlamanın amacı ne? İhlas Haber Ajansı'nın da CEO'su değil bu adam. Mücahit Ören'in danışmanı. Şu anda da Amerika'da falan bir yerdeymiş zaten. Ha bu noktada İhlas Haber Ajansı'nı aklamaya çalıştığım falan da yok. İhlas Haber Ajansı'nı eleştirmek için de Böyle bir şeye gerek yok zaten. Binlerce ihlas edenin sorununu gündeme getirsen zaten ihlasçıların yatacak yerinin olmadığını görürsün. Ha, bir gündem daha vardı. CHP milletvekili Aykut Erdoğdu. Eski karısıyla bir telefon görüşmesi yapmış. O telefon görüşmelerini de gündemin birinci maddesi yapmışlar. Neymiş efendim? Eşini parti meclisine sokmak için Kemal Kılıçdaroğlu'yla defalarca görüşmüş. Ya hangi partili yakını için torpil aramıyor ki? Onun haricinde eşiyle ilgili işte 50 kişiyle birlikte oldu kelimesini çevirip başka çirkin bir anlam yüklemeleri falan. Vallahi hepimize yazık yani. Hep belden aşağı kasetler, saçma sapan şeyler. Ya bu ülkenin gerçekten ciddi manada gündemi var. Başka gündemlerle toplumu meşgul etmenin gereği yok ki. İşte bunlar LGBT'ye karşılarmış da bakın neler yapıyorlarmış. Ya Ekrem İmamoğlu çıkıp demedi mi? Şu anda ülke hazır değil ama eşcinsel evliliklere de biz çok sıcak bakmıyor değiliz. Genelde istem dışı konuşmalarında sıkışıp alnını siliyor ya. Bu sefer alnını da silmedi. Yani çok rahat söyledi bu kelimeyi. İşte sokak ortasında cinsel ilişkiye girmeler falan. Taksim meydanında çıkıp bangır bangır bağırıyordunuz. Velev ki biz ipneyiz. Daha dün bu olaydan sonra şarkıcı Gülşen çıktı sahnede o bayrağı salladı. Şimdi bütün bunlar olurken dediğim gibi biz gerçek gündemden uzaklaşıyoruz. Normal koşullarda gündeme getirdikleri olaylar üzerine konuşulacak tek bir yorum var. O da şu: kamu kurum ve kuruluşlarda çalışmayan, devletin şerefli makamlarını işgal etmeyen normal sivil insanların özel hayatını gizli kasetlerle toplumun önüne getirmek ahlaklı bir davranış değil kardeşim. Toplum olarak lanetleyebiliriz. Lut kavmi gibi davranan kim olursa olsun Allah'ın laneti üzerine olsun. Ancak o tür insanları toplumun önüne bu şekilde sürmek gerçekten de ahlaksızlıktır. Şayet bu tür insanlar kamu kurum ve kuruluşlarda çalışıyorlarsa, devletin makamlarını işgal edip yine devletin makamları içerisinde bu tür kepazelikleri yapıyorlarsa bunların toplum huzuruna çıkarılıp rezil edilmesini tüm kalbimle canı gönülden istiyorum. İlaveten şahsi olarak yapılan tecavüz, taciz, hırsızlık bu tür şeyler üzerinden kurumların suçlanmasını da doğru bulmuyorum. Ensar Vakfı'nda o çocukların istikbaliyle oynayan o şahıs benim gözümde namussuzun en büyüğüdür. Ancak bu namussuzluğu Ensar Vakfı'na mal edip Ensar Vakfı üzerinden de Müslümanlara saldırmak da bir o kadar namussuzluktur. Parti pırtı ayırmıyorum vallahi. CHP, HDP, İYİ Parti hiç fark etmez. Bireysel olaylardan dolayı partinin tamamını zan altında bırakmak da namussuzluktur tabii ki.
Tüm bunların ışığında suni gündemle toplumu meşgul eden insanlardan rica ediyorum. Bırakın bunlarla meşgul olmayı. Küçük esnafları bir dolaşın ya. Bir bakın bakın onlar size neler anlatıyorlar. Öyle bir ekonomik sıkıntıyla karşı karşıyalar ki kepenk indirmek üzereler. Neden biliyor musunuz? İş yapamamaktan dolayı değil. Tıpkı eskisi gibi kıt kanat geçiniyorlar. Ancak düne kadar onlara gelmiş olan elektrik faturası 1000 lirayken bugün o faturalar 10.000'in üzerinde geliyor. Asgari ücrete zam, asgari ücrete zam diye feryat ediyoruz ya. Onlara getirmiş olduğu yükü bir gidin kendilerine sorun bakayım. Vergi borçları, SGK borçları almış başını gidiyor. İsyan noktasına gelmişler yani. Abartmıyorum. Türkiye'de şu anda ev sahibi ile kiracı arasında ciddi manada tartışmalar yaşanıyor. Çilingir getirip cebren kiracısını dışarı atan ev sahipleri var ya. Pazarın toplanma saatini bekleyen vatandaş var. Sırf 2 lira daha ucuza alabilmek için. Tüm bunlar etrafımızda olup biterken biz oturmuşuz. Yok cinsiyet eşitliği gelsin mi gelmesin mi? Bu milletin kaynamayan tenceresini kim konuşacak? Yeni bir videoda görüşünceye kadar hoşça kalın efendim. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.